Merhabalar, bugün sizlere GATESIS OTS 500 modelimizi anlatacağım. Gövdesi metal, lazer kesimli, fırın boyalı, ateş ölçer ve sensörlü dezenfektan bulunan ürünümüzü siz değerli müşterilerimizin kullanımına sunuyoruz. Ürünümüzün özelliklerine gelecek olursak, 7 inç dokunmatik ekrana ve harici otomatik sensörlü dezenfektana sahiptir. Sesli ve görsel kişi sayma bilgilendirme özelliğinde bilgi ve yönlendirme mesajları ile kişi özel Türkçe ve İngilizce menüsü ayarlanabilmektedir. Ürünümüzün kullanımına gelecek olursak, yandaki ateş ölçer ile ateşimizi ölçüp ekrandan ateşimizi gördükten sonra alttaki sensörlü dezenfektandan dezenfektanımızı alıyoruz ve ilgili kuruma giriş yapıyoruz. Ürünümüzün kullanım yerlerine gelecek olursak, AVM'ler, hastaneler, okullar, plazalar ve fabrika girişleri olmak üzere birçok yaygın yerde kullanılabilmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.